Daha bundan birkaç gün önce biliyorsunuz ki iki yüz elli doları bin dolar yapma etkinliğimiz vardı sevgili arkadaşlar. Onu tamamladık. iki yüz elli doları bin dolara getirdik. Hatta en son bin beş yüz dolara kadar getirdik. Dedik ki gideceğiz işte elimizdeki parayla sepet yapacağız. Bu sepetten beklentimiz neydi? Dedik ki bu sepetten de beklentimiz bir tekrardan biliyorsunuz daha bundan sekiz dokuz ay önce Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan girip bakanlar bilir. Ee, bin dolarlık sepet yaptık. bin dolarlık sepet otuz beş bin dolara geldi. Yeni hedefimiz ne? Dedik ki böyle piyasanın tam dip olduğu dönemlerde kırk dokuz bin dolardan biliyorsunuz altcoin aldık. Ee, piyasanın tam dip olduğu dönemlerde tekrardan bin dolarlık bir sepet yapacağız. bin dolarlık sepetten yeni bir otuz beş bin dolar ya da kırk bin dolar hedefini bekliyoruz. Bu hedef biraz orta vade ve uzun vadede kendini içeriyor. Arkadaşlar sepetimiz şimdiden zaten o gün üç x yaptı. Bilenler bilir. Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan paylaştım. Bakın profildeki linkten veyahut da açıklamalar kısmından Telegram kanalını, Instagram kanalını, Twitter adreslerini görebilirsiniz. üç x yaptı. iki bin şeye kadar gelmişti. Pardon, üç bin yüz dolara kadar gelmişti. Hatta girdim paylaştım. Dedim ki anlık üç x yaptık. Ee, şimdi tabii piyasanın düşüşünden etkiliyor mu? Etkileniyor. Arkadaşlar eğer piyasada daha büyük beklenti içerisine girersem sepete büyük bir ekleme yaparım. Hani derim ki sepete, sepette beklentim iki yüz bin dolar, üç yüz bin dolar. Beklerim ben bunu. Çünkü fırsat görürsem, büyük fırsatlar görürsem riskimi biraz daha yükseltirim. Ama küçük fırsatlar görürsem yükseltmem. Şimdi sepet konusunda buyuz. Sepeti de Telegram'dan görebilirsiniz. O da profildeki linkten ya da açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar Bitcoin hakkında konuşalım. Şimdi tam düzeliyoruz dedik. Ne oldu? İran ile İsrail arasında bir çatışma çıktı, bir savaş çıktı. Tam düzeliyoruz dedik. Japonya'da kriz çıktı, tüm piyasalar çöktü. Tam düzeliyoruz dedik. Rusya ve Ukrayna arasında tekrardan yeni bir gerilim, yeni bir arbede çıktı. Bu olaylardan ötürü hepimiz şu an e, tamah bir bölgesinde bu durumlardan etkileniyoruz. Biliyorsunuz ki finansal piyasalarda bull market olsun, bear market olsun. Eğer boğa piyasalarında bull markete denk geldiysek zaten alıcıların olduğu aktif bir piyasanın içerisindeyiz. Ama bear markete denk geldiysek düşüş eğiliminde olan markette ister istemez haberler F U D etkisini yaratarak F U D etkisiyle beraber piyasaya büyük bir korku, büyük bir panik, büyük bir arbede içerisinde insanlar panik içerisinde ne yapacağını bilmiyor. Ne yapacağını bilmediği yüzünden ne yapıyor? Ya zararına satış yapıyor ya da piyasayı bırakıyor, çıkıp gidiyor. E ne oluyor? Yeni yatırımcı gelmediği için boğa olmuyor. Boğa olmadığı için de bizler de bu piyasanın içinde e, bu bezdirici, bizi e, piyasanın içinde artık sabrımızı sınayan bir duruma getirip piyasadan çıkarmaya çalışıyorlar. Sevgili arkadaşlar bakın daha önceki analizlerde de anlattım. Ben Eylül ile Ekim arasında doğru, Eylül'ün ortalarına doğru piyasada bir yükseliş eğilimine geçeceğine inanıyorum. Özellikle Ağustos'un son günlerine kadar ben elimden geldiğince mal toplamaya, güzel coinler bulursam sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bakın çalışacağım. Zaten vadeli işlemlerde iki yüz elli dolar bin dolar yapma etkinliğimiz de devam ediyor. Ama <clears throat> e, Eylül'ün ortalarına doğru bence piyasa hafiften toparlanacak. Neden? Çünkü faiz indirimleri var. Fed'in faiz indirimleri masada artık, çünkü görüşülüyor, konuşuluyor. Faiz indirimleri demek piyasanın biraz daha rahatlaması demek. Fed'in para basması demek. Fed para basarsa ister istemez, bakın ister istemez piyasalarda biraz bir durgunluk olur. E, piyasalar toparlanmaya başlar. Bizler de bundan nasibini alırız. Şimdi benim beklentim dediğim gibi Eylül ile Ekim aylarına doğru piyasanın toparlanması, piyasanın güzele gideceği. Peki şimdi uzun vade, orta vadede sıkıntı var mı? Uzun va- orta vadede hiçbir sıkıntı görmüyorum. Ama kısa vadede riskinizi kendinize göre ayarlayıp özellikle riskinizi azaltırsanız sizin için daha iyi olabileceğine inanıyorum. Ee, kısa vade için düşüncelerim bunlar. Bitcoin'de de eğer bu düşüşler devam ederse Bitcoin'de arkadaşlar kırk sekiz bin dolar desteğini eğer bizler orada tutunamasak açıkçası ben kırk üç bin lira kadar düşebileceğimizi düşünüyorum. Ama şu anlık elli sekiz bin dolardan kırk üç bin doları konuşmak çok erkendir. Çok e, hızlı davranılan bir şeydir. Onun için biraz daha bekleyip ilerleyen günlerde göreceğiz. Sevgili dostlar, videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey olursa yazın yorumlara ya da e, bana yazın. Hiç problem yok. Ya da profildeki linkten Telegram kanalına bakarsanız oradan da görebilirsiniz diyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Videoyu bir beğeni, beni de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.